Ben de diyorum ki biz bütün sıkıntıları giderecek tek gücün Allah olduğuna inanıyoruz. Ve biz doğru olanı yaptığımızın şu anda farkındayız. Eğer biz bugün bu insanların yanında yer almazsak, yarın benzer şeyler bizim başımıza geldiği zaman bizim yanımızda kim yer alacak? Onun için bizim burada tek bir gayemiz vardır. O da Batı'nın koşulsuz askeri ve diplomatik desteğiyle kontrolden çıkan Netanyahu yönetimini ateşkese zorlamaktır. Ateşkes ilan edildiği, Gazze'ye yeterli miktarda insani yardım girişine müsaade edildiği durumda amaç zaten hasıl olacaktır. Türkiye'nin bu hamlesi mevcut tablodan rahatsız olan diğer ülkelere de örnek teşkil edecektir. Değerli kardeşlerim, deprem ve bölgesel çatışmalar yanında son bir yılda ülkemiz ekonomisini zorlayan üst üste üç seçim yaşadık. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerindeki dirayetli tavrıyla milletimiz ülkemizdeki istikrar ve güven ortamının bozulmasına izin vermedi. otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerini de Türkiye demokrasisine yakışır bir olgunlukla tamamladık. Bu seçim sonuçlarının da inşallah hayra tebdil olacağına inanıyoruz. Rekabet dozu yüksek geçen seçim maratonu milletimizi, ekonomimizi ve iş dünyamızı yormuştur. bir Nisan sabahı itibariyle seçim gündemini tamamen geride bırakmış olduk. Türkiye'nin önünde dört yıllık hazine değerinde seçimsiz bir süre var. seksen beş milyon olarak bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz, bize hiçbir faydası olmayan lüzumsuz tartışmalarla, gerilim siyasetiyle, popülist dayatmalarla heba etmememiz gerekiyor. Dört yıllık sürede inşallah ekonomideki sıkıntılarımızın çözümü başta olmak üzere asıl gündemimize odaklanabileceğiz. Yol haritamız olan orta vadeli programı ve on ikinci Kalkınma Planı'nı geçen sene biliyorsunuz kamuoyuyla paylaşmıştık.
Üretim, istihdam, ihracat, kaliteli ve sürdürülebilir büyüme hedefimize sıkı sıkıya bağlıyız. Günü kurtarmanın değil, emanetini taşıdığımız seksen beş milyon vatandaşımızın istikbalini sağlam temeller üzerinde yükseltmenin gayreti içindeyiz. Yol haritamızdan taviz vermeden önceliğimiz olan enflasyonu düşürmeye yönelik kararlı adımlar atıyoruz. Bugün açıklanan Nisan ayı enflasyon ve dış ticaret verileri orta vadeli program beklentilerimizle uyumludur. İhracattaki artışın ve cari açıktaki iyileşmenin devam ettiğini görüyoruz. Enflasyonda da yılın ikinci yarısından itibaren inşallah daha umut verici rakamları göreceğiz. Hayat pahalılığı meselesini popülist politikalarla sorunu bir süre daha ötelemek yerine enflasyonu düşürüp kalıcı refah artışı sağlayarak çözüme kavuşturacağız. Bu konudaki samimiyetimizi ve güçlü irademizi geride bıraktığımız seçim döneminde açıkça ortaya koyduk. Bizler her zorlukla beraber muhakkak bir kolaylık olduğuna inanan insanlarız. Rabbimizin bu ilahi müjdesine gerek siyasi, gerek şahsi, gerek millet olarak tarihimizde defalarca şahitlik ettik. Salgından savaşlara, depremden bölgemizdeki krizlere kadar pek çok olumsuzluğun üst üste geldiği bu sancılı dönemi de inşallah atlatacağız. Türkiye'nin ekonomide, istihdamda, dış ticarette, güvenlikte ve diğer tüm alanlarda bu süreçten güçlenerek çıkacağından asla şüphe duymuyoruz. otuz dört yıldır beraber yol yürüdüğümüz MÜSİAD'ın ekonomi programımızı sahiplenerek bizlere destek vermeyi sürdürmesini bekliyorum. Sizlerden milletimizin kızıl elması olan Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun inşasına tüm imkanlarınıza katkı sağlamanızı istiyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyor. Ticaretinizde, işinizde, çalışmalarınızda her birinize Mevla'dan başarılar diliyorum. Sayın MÜSİAD Başkanımıza bu güzel buluşmaya vesile olduğu için en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin şahsında tüm MÜSİAD üyelerine buradan selam, Sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.